iki bin yirmi yılında yaptığında ne ortaya çıkıyor veya aynı kalemdeki harcamadaki farklardan bahsetmek istiyorum sizlere. Mesela iki bin on yedi yılında kuru gıda alımı için bir milyon üç yüz beş bin lira harcanmış. iki bin on dokuz yılında yardım alan vatandaş sayısı arttığı halde beş yüz bir bin liraya düşmüş. iki bin on yedi yılında billboardlara dört yüz yetmiş dokuz bin lira para ödenmiş. iki bin on sekiz yılında yedi yüz elli bir bin lira para ödenmiş. iki bin on dokuzda altmış üç bin lira para ödenmiş. yedi yüz elli birden altmış üçe düşmüş. Bu seneki rakamda yüz otuz dokuz bin. Kanalizasyon su işleri iki bin on yedide on sekiz milyon dört yüz elli yedi bin, iki bin on dokuzda da on dokuz milyon dört yüz altmış dokuz bin K D V hariç. Yapılan işe bakıyorum. Bizim yeni yaptığımız ihalelerdeki metrajlara bakıyorum. Anormal paralar ödenmiş. Yeraltı ve yerüstü konteynerleri için yaklaşık kırk milyon lira para harcandığını biliyor muydunuz? Şu an herkesin şikayet ettiği, değiştir şu yeraltı konteynerini, koku yapıyor dediği konteynerler için kırk milyon liranın üzerinde para harcanmış arkadaşlar. Beyaz ve kırmızı et alımı. iki bin on yedi ve iki bin on sekizde beş yüzer bin liralık alımlar yapılmış. iki bin on dokuz ve yirmide sıfır lira. Çünkü biz vatandaşımıza çağrıda bulunduk. Bağışlarınızı bize yapın dedik. Geçen yıl aşevinin tüm ihtiyacını bağışlar karşıladı. Mesela binek araç kiralama. En az tasarrufu burada yapmışız. dört yüz elli beş bin liraymış iki bin on yedi ve iki bin on sekizde. iki bin on dokuzda iki yüz yirmi beş bin liraya düşürebilmişiz. Sarf malzemesi alımı. Bak arkadaşlar farka bakın. iki bin on yedide bir milyon yüz bin. iki bin on sekizde bir milyon üç yüz bin. iki bin yirmide iki yüz bin. iki yüz bin. Temizlik aracı kiralama. Bakın rakamlara bakın. iki bin on yedi yılında dört milyon lira ödenmiş. Aynı sayıda araç. iki bin on sekizde dört milyon lira ödenmiş. iki bin on dokuzda bir milyon altı yüz bin lira ödenmiş. altı yüz altmış iki bin lira. Tek bir kalemde iki buçuk milyon lira yıllık tasarruf sağlanmış. Kırtasiye alımları. Yani önemsiz kalemler gibi görünüyor. iki bin on yedide iki yüz bin, iki bin on sekizde iki yüz elli bin, iki bin on dokuzda yüz bine düşmüş. Bu sene de doksan bine düşmüş. Plan kopya ozelit. Ya seksen bin lira ve doksan bin lira bu, buna her yıl para ayrılmış. Geçen sene yirmi bin liraya düşmüş, bu sene on bir bin lira. Yani her yerdeki israf kalemleri. Matbaa işi. iki bin on yedide yedi yüz bin lira ödemişiz matbaalara. iki bin on sekizde beş yüz bin lira ödemişiz. iki bin on dokuzda yüz altmış bin lira ödemişiz. iki bin yirmide yüz bin lira ödemişiz. Temizlik malzemesi diye bir kalem var. iki bin on yedide dört yüz bin lira, iki bin on sekizde beş yüz bin lira ödemişiz. iki bin on dokuzda iki yüz bine düşmüş bu. iki bin yirmide yüz bin liraya düşmüş. İş makinesi kiralama. iki bin on yedide dört milyon yedi yüz altmış sekiz bin liralık bir araç kiralamış. Şimdi Burak Bey diyecek ki o zaman çalışma çoktu şimdi az falan diyecek. Başka bir yere geleceğim. Geçen yıl bir milyon yedi yüz altmış beş bin liraya düşmüş bu rakam. Bak neye geleceğimi anlatacağım. Ham madde nakliyesi diye bir ihale yapılmış. bir milyon iki yüz yetmiş bin lira iki bin on yedide. iki milyon dokuz yüz seksen bin lira, yani üç bin lira bizim araçlarımızı çalıştırmamışlar.
Özel firmaya bunu ihale etmişler. Bizim araçlar yatmış. Bir dakika dedik ya, biz ham maddeyi kendimiz çekeriz dedik. iki bin on dokuzda bu ihaleyi iptal ettik. Belediyeye üç milyon lira civarında bir kâra soktuk. iki bin yirmide de ödediğimiz toplam nakliye üç yüz elli bin lira. Bakım onarım işleri. iki bin on sekizde iki milyon dokuz yüz üç bin lira bakım onarım. Şimdi bu sekiz yüz seksen bin liraya düşmüş. Arşiv işi. dört sene boyunca para ödenmiş. Sonuç itibariyle arşivle ilgili çalışma da tamamlanmamış. Ama ben bunu özel olarak bir inceleyeceğim. Şuna bakınca, şuna bakınca sadece birkaç kalemde Allahü Teala'nın israfı niye haram kıldığını çok daha iyi anlıyor. Çok daha iyi anlıyor.